Şöyle bir düşünün. Sadece bir kavramı, bir fikri zihninizde evirip çevirerek Tanrı'nın varlığını kanıtlamak mümkün olabilir mi? Yani hiçbir fiziksel kanıta, evreni gözlemlemeye falan gerek duymadan sadece ve sadece mantıkla. İşte bugün felsefe tarihinin en akıl almaz, en büyüleyici ve tabii ki en çok tartışılan fikirlerinden birine, ontolojik argümana yakından bakıyoruz.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Gelin yol haritamıza bir bakalım. Önce bu kanıtı diğerlerinden ayıran şey ne? Yani zihindeki kanıt ne demek onu anlayacağız. Sonra mükemmellik fikrinden varlığa giden o mantık zincirini adım adım takip edeceğiz. E tabi bu kadar büyük bir iddiaya karşı çıkan da olmuş. Kant'ın o meşhur itirazına geleceğiz. Ve son olarak bu tartışmanın neden hala bitmediğini ve bizim için neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, ilk durağımız zihindeki kanıt. Şimdi, Tanrı'nın varlığına dair kanıtlar genelde ne yapar? Dışarıdaki dünyaya bakar, değil mi? Yıldızlara, doğanın düzenine, evrenin başlangıcına. Ama ontolojik argüman işte tam da bu yüzden diğerlerine hiç benzemiyor. O diyor ki dışarıya bakmana gerek yok, cevap zaten zihninin içinde. Peki bir argümanı tamamen zihnin içinde kurmak onu nasıl bu kadar özel, bu kadar iddialı kılıyor? Gelin bu eşsiz yapıyı bir inceleyelim. Şunu da belirtmekte fayda var, bu analizimizde Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ders notlarından yararlanıyoruz. Bu sayede konuyu akademik bir çerçevede, özellikle sınavlara hazırlananlar için temel noktaları ve kritik eleştirileriyle net bir şekilde ele alacağız. Şimdi, felsefedeki kanıtları genelde ikiye ayırırız. Bakın, a posteriori dediğimiz kanıtlar sanki bir teleskopla evrene bakmak gibidir. Gözlem yaparsın, veri toplarsın, oradan bir sonuça ulaşırsın. Ama ontolojik argüman bambaşka bir şey. O bir a priori kanıt. Yani aynı bir matematik problemi gibi. Çözmek için hiçbir deneye, hiçbir gözleme ihtiyacın yok. Sadece akıl yürütme, kavramlar ve saf mantık. Her şey zihnin içinde olup bitiyor. İşte bu argümanı bu kadar radikal yapan da tam olarak bu. Peki bu zihinsel yapı tam olarak nasıl işliyor? Yani mükemmellik fikrinden yola çıkıp o halde Tanrı vardır sonucuna nasıl varılıyor? Şimdi argümanın asıl mimarlarına, yani Aziz Anselm ve Descartes'a kulak verme zamanı. Ama önce şu temel tanımı bir netleştirelim. Ontolojik argüman en basit haliyle Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için dışarıda bir delil aramak yerine doğrudan Tanrı tanımının kendisine bakan bir akıl yürütmedir. Yani diyor ki, kanıt evrende bir yerlerde değil, kavramın ta kendisinde gizli. Aziz Anselm'in mantığı aslında oldukça basit, 3 adımdan oluşuyor.
Birinci adım, zihnimizde kendisinden daha mükemmeli düşünülemeyen bir varlık tasavvur edelim. Tamam, bu tanım aklımızda. İkinci adım, şimdi bir karşılaştırma yapalım. Sadece hayalimizde olan bir şey mi daha mükemmeldir yoksa hem hayalimizde hem de gerçekte var olan bir şey mi? Tabii ki ikincisi, değil mi? Gerçekte de var olmak bir mükemmellik işaretidir. Üçüncü ve son adım. İşte kilit nokta burası. Eğer o en mükemmel varlık dediğimiz şey sadece bizim zihnimizde olsaydı, o zaman en mükemmel olamazdı. Çünkü ondan daha mükemmelini, yani gerçekte de var olan bir versiyonunu düşünebilirdik. Bu da ilk tanımımızda çelişirdi. O halde tanım gereği o en mükemmel varlığın gerçekte de var olması mantıken zorunludur. Yüzyıllar sonra sahneye Descartes çıkıyor ve bu fikri çok daha keskin bir örnekle savunuyor. Diyor ki, var olmak Tanrı kavramının özünden ayrılamaz. Tıpkı bir üçgeni düşünürken onun üç kenarlı olmasını birbirinden ayıramayacağınız gibi. Yani en mükemmel varlığı düşünürken onun var olmama eksikliğine sahip olmasını düşünemezsiniz. Var olmak onun tanımının bir parçasıdır.
Anselm ve Descartes'in bu dahice argümanı yüzyıllarca ayakta kaldı. Ama sonra felsefe sahnesine dev bir isim çıktı ve bütün tartışmanın seyrini değiştirdi. Evet, Immanuel Kant ve onun o meşhur itirazına geldik.
Kant tüm o karmaşık mantık zincirinin tam kalbine inen, inanılmaz basit ama bir o kadar da yıkıcı bir soru sordu. Bir saniye dedi, var olmak bir özellik midir? Yani bir şeyin bilge olması, güçlü olması gibi bir özellik midir var olması? Yoksa varlık dediğimiz şey bambaşka bir kategori mi? Kant'ın ne kadar zeki olduğunu şu örnekte görüyoruz. Diyor ki, zihninizdeki 100 doları düşünün, yeşil, dikdörtgen, üzerinde rakamlar var. Şimdi de cebinizdeki gerçek 100 doları düşünün, o da yeşil, o da dikdörtgen, onun da üzerinde aynı rakamlar var. Yani kavramsal olarak ikisi arasında hiçbir fark yok. Cebinizdeki 100 dolara var olmak özelliğini eklemediniz. Sadece zihninizdeki o kavramın gerçek dünyada bir karşılığı olduğunu söylediniz. İşte Kant'ın o meşhur vuruşu. Varlık bir yüklem değildir. Yüklem yani bir özellik değildir. Demek istiyor ki bir şeyin tanımına ve bu arada o aynı zamanda vardır diye bir madde ekleyerek onu sihirli bir şekilde var edemezsiniz. Kant'a göre Anselm ve Descartes'in yaptığı tam olarak buydu. Mantıksal bir el çabukluğuyla bir tanımı gerçeğe dönüştürmeye çalışmaktı. Şimdi Kant'ın bu eleştirisinden sonra argümanın tarihin tozlu raflarına kalktığını düşünebilirsiniz ama hayır, hikaye burada bitmedi. Modern filozoflar bu argümanı alıp odağını birazcık değiştirerek onu yeniden canlandırdılar. Kant'ın eleştirisi çok güçlüydü, evet, ama özellikle İslam felsefesindeki İbn Sina gibi düşünürlerden ilham alan modern savunucular tartışmayı varlıktan alıp zorunlu varlık kavramına taşıdılar. Yani vacibül vücut. Bu ne demek? Varlığı tesadüfi olmayan, yokluğunun düşünülmesi bile mantıksal bir çelişki olan varlık demek.
İşte 20. yüzyıl filozofu Norman Malcolm, Kant'ın eleştirisini çok akıllıca bir şekilde aşıyor. Şöyle diyor: Tanrı gibi mükemmel bir varlık, hani var ya yok gibi şansa bağlı olası bir durumda olamaz. Onun varlığı için sadece iki seçenek vardır. Ya mantıken imkansızdır ya da mantıken zorunludur. Tanrı'nın varlığının mantıken imkansız olduğuna dair bir kanıtımız olmadığına göre o zaman geriye tek seçenek kalıyor: mantıken zorunlu olmalı. Gördüğünüz gibi varlık bir özellik midir değil midir tartışmasına hiç girmeden argümanı yeniden kuruyor. İşte şimdi bütün bu felsefi düelloyu tek bir tabloda özetleyelim. Hani olur da sınavda karşınıza çıkar, akılda kalıcı olsun. Bir tarafta argümanı savunanların temel iddiası var. Mükemmel bir varlık tanımı zorunlu olarak varlığı içerir. Bunu inkar etmek çelişkidir. Diğer tarafta ise eleştirmenlerin, özellikle Kant'ın karşı çıkışı. Durun bir dakika, varoluş bir özellik değil ki tanıma ekleyesiniz. Bir kavramı ve onun varlığını çelişkiye düşmeden pekala inkar edebiliriz. Peki tamam. Bütün bu zihinsel jimnastik, bu felsefi düello günün sonunda neden bu kadar önemli? Yani bu sadece entelektüel bir bulmacadan mı ibaret? Hayır, çok daha fazlası. Bu tartışma neden bu kadar kalıcı biliyor musunuz? Çünkü bu aslında sadece Tanrı hakkında bir argüman değil. Bu insan aklının sınırları hakkında bir tartışma. Zihnimizdeki kavramlarla dışarıdaki gerçeklik arasındaki o gizemli ilişki hakkında bir sorgulama. Bizi Tanrı derken aslında neyi kastettiğimizi düşünmeye itiyor. Ve en önemlisi mantık, inanç ve varlık felsefesi yani metafizik arasındaki o derin, o karmaşık bağı gözler önüne seriyor. Ve sonunda tüm bu yolculuk bizi gelip tek bir temel soruyla baş başa bırakıyor. Sadece mantığı kullanarak mutlak, mükemmel bir varlığın varlığını kanıtlamaya çalışmak, aklın kendi sınırlarını zorlaması, hatta belki de aşmaya çalışması mıdır? Yoksa bu, aklın artık susması ve başka bir alanın başladığını kabul etmesi gereken o hassas nokta mıdır? İşte bu soru, ontolojik argümanın bize bıraktığı en büyük ve en kalıcı mirastır.